Şimdi sana biraz böyle zor bir soru soracağım.
Buyurun.
Bunu ben aslında bundan sonra bütün konuklarıma soracağım ama ilk sana sorayım.
İlk ben miyim? Pilot, pilot konuk. Hadi bakalım.
Şöyle, biz kendimizi anlatırken genellikle mesleğimizi anlatırız, eğitimimizi anlatırız.
Hmm. Hmm.
Biraz da memleket. Memleket nere? Tamam mı? Ne iş yapıyorsun? Nerelisin gibi.
Aynen.
Bunu, bu kendimizi anlatmakta bunu kullanırız. Bu ikisini kullanmadan kendini anlatır mısın? Mesleğinden, eğitiminden bahsetmeden, memleketinden, ailenden bahsetmeden kendini
Ee,
nasıl anlatırsın? Yardım edebilirim. Ama bence sen psikolojiye bu kadar ilgili biriysen zaten şu anda bence güzel bir soru senin için bu.
Aralardan düşünüyorum şimdi. Me- tamamen meslekten ve eğitimden ayrı olarak Damla ne yapıyor diye düşündüğüm zaman aslında işte bende hep şey var böyle e, aa, çok zor ve çok güzel bir soruymuş bu arada.
Güzel bir soru. Mesela burada aslında değerler, tutkular, değil mi?
Evet.
Mesela hırslı mısındır? Hırslı biri misindir?
Ee, şimdi mesela bunlar işte çok şey kavramlar.
Kıskanç mısın?
Ee, neresini kullanıyorsunuz, nasıl alıyorsunuz bunu? Mesela hırsa tutkulu da diyebiliyorsunuz.
Mesela.
O hırs etrafınızdakilere ve kendinize zarar vermeye başlıyorsa bambaşka bir şey.
Ya benim hırs dediğim senin için tutku olabilir.
Takıntıya dönüyor o zaman, obsesif bir şeye dönüyor. Tutkuluyumdur yani o konuda hırslıyımdır. Şey diye anlatırdım galiba, onu düşünüyorum da deminden beri. Damla galiba en büyük derdi e, kendiyle olan ki işte hani oyunculuk neden oyunculuğu seçtin de, de nasıl ki psikoloji oyunculukta benim e, bana çok yardım ediyorsa oyunculuk yapmak da kendimi tanımamda çok yardımcı oluyor bana. Çünkü empati kurmaya çalışırken, o karakterlerin yerine koymaya çalışırken kendinizle de ilgili. Hatta bazen sonrasında temizlemeniz gereken şeyler çıkıyor dediğim oydu hani.
Sardı korkular, gelecek yıllar. Düşündüm, sensiz nasıl yaşanacaklar?
Gözlerimde canlanınca yaptığın haksızlıklar. Güçlendim, her şey bambaşka olacak.
Bazen o otuzdan sonra biraz daha değişti ama şey olabiliyor. Ee, bir, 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 bir şeylere kafaya takma derecesinde tutulabiliyorum. Hani yani sal onu artık, bırak onu artık dedikleri çok oldu insanların.
Hmm.
O olabilir. Bir şeyi halledene kadar, içime sinene kadar şey yapmamak, bırakmamak.
Evet, güzel tabii.
Bu yararlı da olabiliyor. Bazen hakikaten kendinizi de yorabiliyorsunuz.
Obsesyonlar da var o zaman.
Evet, evet var.
Tabii. Ama var. Senin gibi insanda olması normaldir zaten.
Ama zaten olmasaydı, işte şey olmasaydı böyle bir alana o böyle şeyi de getiriyor ya, süper odaklanmayı da getiriyor ya o obsesyon.
Tabii tabii, yani obsesyon her sanatçıda olduğunu düşünüyorum.
O yüzden
Biz Damla ile çok güzel bir etkinliğe katıldık birlikte. Kırgızistan'a gittik. Bişkek Türk Film Günlerine katıldık. Ee, sen şimdi bize, ben de oradaydım da biz belki biraz daha organizasyon tarafındayız ama senden dinlemeyi tercih ederim.
Kırgızistan'da bir aslında dolu dolu üç gün geçirdik. Hakikaten ben geri dönüp baktığımda sanki biz on beş yirmi gün kalmışız kadar yoğun ve keyifli bir üç gündü. Ee, o, açıkçası yani ne beklediğimi de tam olarak bilmiyordum giderken ama hani o bekleyebilecek olduğum ilgiden, sevgiden e, çok daha yoğun, çok daha fazla bir ilgiyle karşılaştık bence.
Güzel bir organizasyondu. Yerli Düşünce Derneği'nin.
Çok güzeldi, şey çok güzeldi. Bütün bu ekip işte bir liseye söyleşiye gittik. O mesela benim hiç unutamayacağım anlardan bir tanesi.
Öyle mi?
Pırıl pırıl gençler, e, hepsi çok ilgili. E,
Değerli seyircilerimiz, gerçekten Türk dizileri dünyanın her yerinde çok izleniyor, çok seviliyor ama Türk dünyasında başka türlü bir ilgi vardı bizim arkadaşlarımıza.
evet. Başka türlü bir sahiplenme var.
Evet, başka türlü.
Biz bu ülkeyle kısıtlı gibi görüyoruz ama aslında onlar da bizim kadar e, şeyler, bu, bundan gurur duyuyorlar, onur duyuyorlar ve keyif alıyorlar.
Şunu zaten hepimiz çok hissettik. Biz zaten çok yakınız ama daha yakınlaşmamız gereken bir dünya orası. Daha yüzümüzü biraz daha fazla oraya çevirmeliyiz.
Öyle. Öyle, öyle, öyle.
Öyle değil mi? Çok müthişti. Sıcaklık çok müthişti.
Ee, bunu, onu sen belki bahsetmek istersin. Bu, bu umarım işte yapım, biz ortak yapım anlaşmaları oluyor ülkeler arasında.
Tabii tabii. Biz zaten
Genellikle o çok kolaylaştırıyor çalışmamızı.
Kırgızistan'la aramızda bir ortak yapım anlaşmamız var. Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanımız imzalamıştı. Yani biz şu anda artık Kırgız sinemacılarla, çünkü orada da çok iyi bir endüstri var.
Öyle.
Çok iyi filmler çekiyorlar. Onlarla birlikte ortak yapımlar yapacağız. Zaten oraya gidiş amacımız da buydu. Bu network'tü. Daha yakınlaşmaktı. Birlikte daha çok şey yapmaktı.
Ki ortak hikayelerimiz de var. İşte mesela Cengiz Aytmatov.
Zaten Cengiz Aytmatov'u konuşalım.
Oraya da geleceğiz galiba.
Yok konuşalım. Ceng yani Kırgızistan demek Cengiz Aytmatov demek.
Evet, evet.
Değerli seyircimiz mutlaka biliyorsunuzdur ama şöyle kısaca ben hatırlatayım, sonra Damla devam etsen. Şöyle, Cengiz Aytmatov yani Kırgızistan'ın, Türk dünyasının, Rus edebiyatının, dünya edebiyatının en önemli isimlerinden birisi. Şöyle söyleyebiliriz. Yani o kadar önemli ki şöyle bir tutabiliriz. Yani Dostoyevski, Tolstoy, Gabriel Garcia Marquez ki yakın arkadaşı.
Kırgız siyasetinde, dolayısıyla o bölgenin siyasetini de aslında şekillendirenlerden bir tanesi. İşte Gorbaçov'un da danışmanlığını da yapmış.
Tabii çok yönlü bir insan. Bakanlık yapmış, diplomat, büyükelçilik yapmış. Hemen hatırlayacaklar.
Ha, evet.
Filmimizi söyleyelim.
Selvi Boylum, Al Yazmalım filminin.
Filmi onun romanından adapte edildi.
Neydi orijinal adı?
Ee, Kızıl Yemeni diyorlar, Delberim diyorlar, Dilberim, Dilberim diyorlar.
Kız, kız, Kızıl Yemenili kız. Ha, Dilberim. Doğru.
Orada öyle anlatmışlardı.
Evet.
Biz bayağı bu turda öğrendik, değil mi?
Evet, evet.
Asya'm, al yazmalım.
Samet baba demişti. Onu babalığa seçmişti. Sevgi neydi? Sevgi iyilikti, dostluktu. Sevgi emekti.
Asya!
Bir de Atabeyit'te anlatalım. Orada da bir ziyaretimiz oldu. Şöyle yüz otuz sekiz aydın katlediliyor.
Aydın'ın, Aydın, evet.
Yani gerçekten büyük bir katliam. Hem Kırgızistan'ın yaşadığı en büyük trajedi, Türk dünyasının yaşadığı en büyük trajedi. Stalin tarafından gerçekleştirilen bir katliam. Bu büyük temizlik dedikleri büyüğün parçası.
Baskı zamanı.
Orada yüz otuz sekiz tane e, kanaat önderi e, orada katlediliyor.
Aydın, çok kolay kolay yetişmeyecek Aydın, yüz otuz sekiz tane.
Tabii ki. Birisi de e, Cengiz Aytmatov'un babası.
Babası. yüz otuz sekiz Aydın'ın işte kıyafetleri, ceplerinde bazılarının e, Suçlu olduğunu söyleyen emirler, kağıtlar, işte tarakları, böyle aksesuarları hepsiyle birlikte korkunç bir halde onları orada buluyorlar. Sonra geleneğe göre tekrar definleri yapılıyor. Üzerine de bir anıt yapıyorlar. Cengiz Aytmatov'un mozolesinde, yani babasının o yüz otuz yedi, yüz otuz yedi aydının yattığı işte bir anıt var. Onun yanında da Cengiz Aytmatov'un kendi e, mozolesi var. Orada duvarda Kiril alfabesiyle bir insan için en zor şey her gün insan kalabilmektir yazıyor.
Hmm.
Muazzam bir söz bence. Çünkü biz gerçekten bence her durumda ve her sabah tekrar bir seçim yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz Damla.